Boş bir web sitesi açıyorum. Boş bir web sitesi açtıktan sonra arkadaşlar bir dataset nesnesi ekleyeceğim. Bunun için burada öncelikle new folder diyerek application data klasörü oluşturuyorum. Application data. Bunu oluşturduktan sonra içine sağ tuşla tıklayıp add new item deyip bir dataset nesnesi ekleyeceğim. Bakalım datasetimizi burada görebiliyor muyuz? Dynamic data field, data alanı, data service. Burada göremiyorum şu an arkadaşlar. Şöyle yapalım. Add new item. Buradan dataset ekliyorum. Evet diyorum. Datasetim arkadaşlar application code klasörüne eklendi. Şu, şunu kaldırıyorum arkadaşlar. Buna ihtiyacım yok. Bunu yanlış ekledik. Bunu ekledikten sonra dataset nesnemizi ile e, veri tabanımıza bağlanacağız. Bunun için şöyle yapalım. Add diyoruz. Table adapter, data table. Table adapterimizi tanımladık. Table adapterimiz vasıtasıyla e, veri tabanımıza bağlanacağız. Buradan çeşitli veri tabanları zaten geldi. Veri tabanı S Q L'i seçtim. Eşittir dedim. Buraya parolamızı yazdım arkadaşlar. Dataset ile S Q L server'ımıza bağlanıyoruz. OK dedim. Buna evet diyoruz. Next diyorum. Bunu seçtikten sonra tablolarımızı arkadaşlar buraya aktaracağız. Use S Q L statement, create new store procedure. Biz üsttekini seçiyoruz arkadaşlar. Seçtikten sonra bakalım query builder'dan bir komut yazmaya gerek var mı? Burada personel tablosunu ben ekliyorum. Ekledikten sonra bunun tüm alanlarını e, eklemek istiyorum datasetimin içine. Ekledim ve e, finish'e tıklıyorum. Finish'e tıkladıktan sonra e, şimdi sıra geldi projemizin üzerinde sağ tuşla tıklayıp report nesnesi eklemeye. Sağ tuş add new item diyorum. Burada report nesnemiz var. Rapor nesnesi add dedikten sonra bu da buraya eklendi. Şimdi sıra geldi report nesnesi içine dataset içindeki e, dataset içindeki arkadaşlar tabloları eklemeye. Bu dataset nesnesi zaten hemen burada listelendi. Personel içinde biz kendi web sitemiz için e, hemen bir rapor tasarlayabiliyoruz. Mesela kullanıcıların personel numarası görünsün. Adı soyadı görünsün. Başka soyadı görünsün. Bunlar tabi hizalı bir şekilde ekliyorum ben buraya. Şu şekilde ekledim.
Mesleği görünsün. Bunları rapor tasarımını kendimiz gerçekleştiriyoruz burada. Evet. Report View nesnesinden. Ve bu şekilde bunları düzenledikten sonra e, son durumu görmek için şunu yapacağız. Şimdi default A S P X sayfası ekleyeceğiz. Bir tane add new item diyoruz. Default A S P X sayfasını ekledikten sonra buraya e, bir tane arkadaşlar Report Viewer nesnesi ekleyeceğiz. Hemen Report Viewer'ımızı ekleyelim. Evet. Şöyle bakalım. Report Viewer'ımızı bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bakalım nerede bizim Report Viewer'ımız? Bunu görmeye çalışıyorum. Mesela buradan ne ekleyebiliriz diye bakıyorum. Şöyle mesela chart nesnesi diye bir nesne var. Bunu bir ekleyelim arkadaşlar. Bakalım bulabilecek miyiz? Onu eklemek istiyorum. Report Viewer'dan veri çekebiliyoruz bunun sayesinde. Report Items. Bakalım. Reporting var. Report Items'ımız var mı? Evet. Şöyle yapalım. Reporting kısmına geliyorum. Microsoft Report Viewer'ımızı buraya ekleyeceğim. Bakalım ee, kullanabilecek miyiz? Bunu ekledim. Data source olarak bakalım. Report buradaki tasarımımızı ekliyorum buraya. Ve bunu ekledikten sonra bakalım. Ee, ekledim. Bakalım buradan. Şimdi bir görmek istiyorum. Bakalım gö görebilecek miyiz? OK diyorum. Verilerimizi listeleyebilecek miyiz? Evet. Tek bir kaydımız geldi arkadaşlar. Burada e, tek bir kayıt var. Hemen bir bakalım. Evet, tek kayıt yok. Birden fazla kayıt var. Burada sayfalandırma aktif mi? Aktif. Evet, demek ki şu anda bununla tek bir kaydımızı gösterebiliyoruz. Bunu e, ayarlarına bir bakalım. Configure Data Source diyelim. Ayarlarımız bu şekilde. Bunu ekledik. Bakalım buradan tekrar tasarımımızdaki tek bir kaydı listeledi. Hepsini, bütün kayıtları listelemek için ne yapabiliriz de hemen ona hızlıca bakacağım arkadaşlar. Crystal Report Viewer'ı bunun yerine bir deneyelim bakalım. Bunu siliyorum. Bunun yerine evet şurada arkadaşlar geri alıyorum, silmiyorum. Source'umuz dursun. Burada bakalım. Bunu ekledik. Choose Data Source.
Bunu eklemişiz. Her kayıt için bakalım buradan eklememiz gerekiyor mu diye bakıyorum. Tek tek gösteriyor. Şurayı arkadaşlar biraz büyütelim. Buradaki alanlarımızın ne kadarını gösteriyor? Bu kadarını gösteriyor. Burası kısa olduğu için olabilir. Şimdi bakıyorum. Tekrar default sayfama geri dönüyorum. Ve tekrar son durumu bir görmek istiyorum. Evet. Diğer kayıtlarımız yine bunları listelemiyor. Bakalım listelemesi için ne yapabiliriz diye bakıyorum arkadaşlar. Herhangi bir seçenek de çıkmıyor şu anda burada. Şuradaki ayarlarımıza tekrar bakalım. Evet, tek tek şunları bir kopyalayalım. Tekrar yapıştıralım. Aynı kaydımı gösterecek yoksa sonraki kaydımı, bunu görmek istiyorum. Evet, aynı kaydı gösteriyor. Tek bir kayıt gösteriyor. Bakalım neden bu şekilde gösteriyor diye bakıyorum. Arkadaşlar.